Benim kahramanım kadınlara temel hakları olan seçme ve seçilme haklarını teslim edendir.
Benim kahramanım bedenler yok olsa da fikir, ilke ve ideallerin sonsuza kadar yaşayacağını gösterendir.
Benim kahramanım aklı ve bilimi kılavuz ederek tam bağımsız Türkiye yolunu açandır.
Benim kahramanım Cumhuriyeti kurup onu yükseltmek ve yaşatmayı gençlere emanet edendir.
Benim kahramanım çocuk sevgisini insan sevgisi için bir ihtiyaç olarak görendir.
Benim kahramanım bana birini hiç görmeden de sevebileceğimi ve her gün daha da özleyebileceğimi öğretendir.
Benim kahramanım Atatürk!